Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şimdi şey bugün bir tanıtım yapacağım. Ne tanıtım derseniz oyun, oyuncağımı tanıtacağım ve oyuncağımı tanıtacağım. Şey oyuncağımı tanıtacağım. Kızıl Panda oyuncağımı tanıtacağım. Şimdi Kızıl Panda oyuncağı bu. Bu Kızıl Panda oyuncağı peki nerede? Tropik yağmur ormanlarında yaşardır. Ve bunların yanında bayağı bir şey vardı. Ve bu kukla. Kuklayı al, aldık biz bu kukladan. Kuyrukları var. Gördüğünüz gibi kuyruğunu da gösterelim burada. Çok güzel bir kuyruk. Şimdi bunun altında zaten sokma yeri var. Gördüğünüz gibi çok karanlık. Ve bunları oynatabiliyorsunuz. Durun şimdi. Oynatacağım. Evet. Dur. Aa. Evet, gördüğünüz gibi oynatıyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şey. Bu videonun sonuna daha gelmeyeceğiz. İkincisini tanıtacağız. Bunun adı Rocky. Gördüğünüz gibi tembel olan ninja kaplumbağaya benziyor gördüğünüz gibi. Çünkü o da bir turuncu. Ve bunun adı zaten söylemiştim, Rocky. Ve bu Can'da da bulabilirsiniz. Oradan bulabilirsiniz. Onu da buradan bulabilirsiniz. O yüzden bu videonun da sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.